Sevindirici haber, Kocaeli'nin Gebze ilçesindeki özel bir hastanede tedavi gören M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli taburcu edildi. Partiden yapılan açıklamada Bahçeli'nin kısa bir zaman içinde mesaisine başlayacağı ifade edildi.
Kalp kapakçığı değiştirilen M H P lideri Devlet Bahçeli taburcu oldu ve Ankara'ya döndü. M H P'den yapılan açıklamada Bahçeli'nin dört Şubat'ta Gebze'deki Anadolu Sağlık Merkezi'ne önceden planlanmış tetkikler ve genel kontrol için gittiği anımsatıldı. Tetkikler sonucunda daha önce değiştirilen kalp kapakçığında sorun belirlendiği ve bunun üzerine kalp kapakçığı operasyonu geçirdiği belirtildi. altı Şubat'ta yapılan ameliyatın ardından Bahçeli'nin hastanedeki tedavisi tamamlandı.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin geçirdiği kalp kapakçığı operasyonunun ardından Gebze'deki tedavi süreci tamamlandı. Taburcu olan Bahçeli Ankara'ya geçti.
Partiden Devlet Bahçeli'nin sağlık durumuna dair yapılan açıklamada on dört Şubat iki bin yirmi beş tarihi itibariyle Sayın Genel Başkanımızın hastanedeki tedavi süreci tamamlanmış olup bugün itibariyle taburcu olarak Ankara'ya geçmiş bulunmaktadır ifadelerine yer verildi.
M H P'den yapılan açıklamada Bahçeli'nin kısa zaman içinde mesaisine başlayacağı belirtildi.
Açıklamada hastane personeline ve doktorlara da teşekkür edildi.